Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 10. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. ünite konularından birisi olan Sorumluluk sahibi bir genç Esma binti Ebibekir radıyallahu anha konusunu işleyeceğiz. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde neler öğreneceğiz? 1. Hz. Esma radıyallahu anha hakkında kısa bilgiler. 2. Hz. Esma radıyallahu anhaya verilen önemli sorumluluk. 3. Hz. Esma radıyallahu anh'ın dini öğütler karşısında sorumluluk bilinciyle hareket etmesi. Birinci başlığımız Hz. Esma radıyallahu anha hakkında kısa bilgiler. Hz. Esma radıyallahu anha, Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem sadık dostu Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın kızı, müminlerin annesi Hz. Ayşe radıyallahu anh'ın ablasıdır. Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh'ın eşi ve Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anh'ın ise annesidir. Hz. Esma radıyallahu anha, Hz. Ayşe radıyallahu anh'dan 10 yaş büyüktür. Mekke'de doğmuştur. İslam'ın ilk dönemlerinde Müslüman olmuş, son nefesine kadar da İslam'a hizmet etmiştir. Hz. Esma radıyallahu anha 18. Müslüman olarak bilinir. Kendisinden başka babası, dedesi, oğlu Abdullah ve kocası sahabi olan nadir şahsiyetlerdendir. Hz. Esma radıyallahu anha İslam tarihinde Zatün Nitakayn yani iki kuşaklı lakabıyla anılmıştır. 100 yaşında Mekke'de vefat etmiştir. İkinci başlığımız Hz. Esma radıyallahu anhaya verilen önemli sorumluluk. Hz. Esma radıyallahu anha alçak gönüllü, cömert, nazik, ahlaklı genç bir Müslümandı. Ancak o İslam tarihinde daha çok sorumluluk sahibi genç bir sahabi olması ile tanınır. Bu özelliğiyle bilinmesinin sebebi Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem hicreti esnasında kendisine verilen bir görevi en güzel şekilde yerine getirmesidir. Konu özetle şöyledir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh'ı mümkün olduğunca ziyaret edip onunla sohbet ederdi. Genellikle de ziyaretleri sabah veya akşam olurdu. Ancak Medine'ye hicret emrini alınca alışılmışın dışında o gün öğle sıcağında Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın evine geldi. Evde kızları Hz. Esma radıyallahu anha ile Hz. Ayşe radıyallahu anha vardı. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh ile konuşmak isteyince her iki kızının da sır saklayabileceklerini söyledi.
Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o gece hicret yolculuğuna başlayacağını ve yol arkadaşı olarak da kendisini seçtiğini bildirdi. Hazreti Esma radıyallahu anha hemen babası ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için yol azığı hazırladı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bilindiği üzere hicret yolculuğu esnasında 3 gün boyunca Sevr mağarasında kaldılar. İşte Hazreti Esma radıyallahu anha orada kaldıkları sürece her gün geceleri mağaraya yemek ve su götürdü. Hatta 3. günün sonunda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve babası mağaradan ayrılıp Medine'ye doğru yola çıkacakları zaman Hazreti Esma radıyallahu anha azık torbasının ve kırbasının ağzını bağlayacağı ipi evde unutmuştu. Bunun üzerine kuşağını çıkarıp ikiye bölerek torba ve kırbanın ağzını bağladı. Bunu gören Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem son derece memnun oldu ve şöyle buyurdu. Allah bu kuşağının karşılığında cennette sana iki kuşak versin. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem bu iltifatı üzerine bundan sonra Hazreti Esma radıyallahu anha Zatün Nitakayn yani iki kuşaklı lakabıyla anıldı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Ebubekir radıyallahu anh hicret yolculuğuna başladıkları zaman Ebu Cehil ve bir grup Kureyşli müşrik Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın evine gelerek kızı Esma radıyallahu anh'a babasının nerede olduğunu sordu. Hazreti Esma radıyallahu anh'ın bilmiyorum cevabına sinirlenerek ona tokat vurdu ve söylemesi için onu zorladı. İşte böylesine zor bir süreçte Hazreti Esma radıyallahu anha genç bir Müslüman sahabi olarak kendisine verilen görevi büyük bir sorumluluk bilinciyle yerine getirdi. Üçüncü başlığımız Hazreti Esma radıyallahu anh'ın dini öğütler karşısında sorumluluk bilinciyle hareket etmesi. Hazreti Esma radıyallahu anha ailesine karşı da son derece sorumluluk bilinciyle hareket ederdi. Ailesinin dağılmaması için babası Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın telkinleriyle gerekli özveriyi gösterdi. Cahiliye döneminde babasından ayrılan ve İslam'ı kabul etmeyen annesi onu ziyarete geldiğinde Müslüman olmaması sebebiyle onunla konuşmakta tereddüt etti. Bu durum üzerine şu ayet indi. Allah sizinle din uğrunda savaşmayan ve sizi yurtlarınızdan çıkarmayanlara iyilik yapmanızı ve onlara adil davranmanızı yasaklamaz. Çünkü Allah adaletli olanları sever. Mümtehine Suresi 8. ayet. Hazreti Esma radıyallahu anh'ın sorumluluğu sadece kendi konumundan dolayı yerine getirmesi gereken vazifelerini yapması değil, aynı zamanda İslam dininin öğütlerine de uymasından ileri gelir.
Sevgili öğrenciler, sonuç olarak şunları söyleyebiliriz. Hz. Esma radıyallahu anha daha sonraki kuşaklara özellikle sorumluluk konusunda örnek olan sahabilerden biridir. O, İslam'ı iyi anlamanın yanında en iyi yorumlayanların da başında gelir. Hz. Esma radıyallahu anha, Hz. Peygamber'den sallallahu aleyhi ve sellem hadis rivayet eden sahabi bayanlardandır. Onun rivayet ettiği hadisler başta Sahih-i Buhari olmak üzere önemli hadis kitaplarında yer alır. Pek çok kez Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem övgüsüne de mazhar olan Esma radıyallahu anha, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminin örnek kadınlarından biridir. 100 yaşında Mekke'de vefat etmiştir. Cenab-ı Allah ondan razı olsun. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.